Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yazımı karıştırılan 100 tane sözcük göreceğiz. Bunlar arkadaşlar A harfinden başlıyor. C ve Ç harfi de dahil devam ediyor arkadaşlar. Z'ye kadar bu şekilde devam edeceğiz. Burada şu anda 100 veya 100'den birazcık daha fazla sözcük olabilir. Çok fazla karıştırılan, sık sık karşımıza çıkan sözcükleri seçtim arkadaşlar. İlk sözcüğümüz anaokulu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar anaokulu bitişik yazılıyor. Ana sınıfı ise tam tersi arkadaşlar. Ayrı yazılması gereken bir sözcük. Ayyuka arkadaşlar, bu sözcüğün anlamı en üst demektir. Bunu bir örnek içinde kullanırsak dolar ayyuka çıktı şeklinde bir cümleyle kullandığımız zaman yerinde olur. An be an arkadaşlar, bu da çok sık karıştırılıyor. Ayrı yazılmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitişik yazılması gerekiyor. Amfi arkadaşlar genelde şu şekilde yazılıyor. Amfi olarak, yani N ile bu şekilde bir yazım arkadaşlar olmaz. Amfi şeklinde yazılması gerekiyor. Yine ana vatan ve ana yurtta arkadaşlar ayrı yazılması gereken sözcükler. Gelelim alüminyuma. Bunu nasıl karıştırıyoruz? Biz genelde alüminyum diyoruz. Dilimize daha kolay geliyor. Bu da arkadaşlar alüminyum şeklinde, yani i ile yazılsaydı yanlış olurdu. Bu şekilde yazacağız. Alüminyum. Acente de arkadaşlar genelde acanta şeklinde karıştırılan sözcüklerden. Alabora yine çok sık karıştırdığımız sözcük. Antrenman. Bakın arkadaşlar burada antrenman deyip geçiyoruz. Yani neyi söylemeden antrenman diyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Asfalt. Bakın V ile değil. Asfalt F ile yazılıyor arkadaşlar. Geçiyoruz bir tıp terimi olan akupuntura. Bunu da arkadaşlar biz genelde ne yapıyoruz? Akapuntur yazıyoruz değil mi? Aka, şöyle mouse'la biraz yazı kötü oluyor ama olsun. Akapuntur şeklinde yazıyoruz. Bu şekilde bir yazım arkadaşlar yanlıştır. Şimdi geçiyorum alçak gönüllü sözcüğüne. Bu sözcüğümüz arkadaşlar Ayrı yazılması gereken bir sözcük. Alaşağı etmek de aynı şekilde, alacakaranlıkta yine ayrı yazılması gereken bir sözcük. Burada arkadaşlar çok sık karşımıza çıkmayan ama çıktığı zaman belki karıştırabileceğimiz bir sözcük var. Antrparantez arkadaşlar, bakın I ile değil arada R var arkadaşlar. Antrparantez şeklinde yazılıyor bu sözcüğümüzde. Adam akıllı sözcüğü gördüğünüz gibi arkadaşlar bitişik yazılması gereken bir sözcük. Aforoz, bunu birçoğunuz biliyorsunuzdur. Üzerinde durmaya gerek yok. Ara sıra arkadaşlar, bakın ara sıra ayrı yazılması gereken bir sözcük. Geçiyoruz alel acele. Bu da arkadaşlar bitişik yazılıyor. Anayasa yine arkadaşlar bitişik yazılıyor. Ben ayrı yazılıyor diye biliyordum ama anayasada arkadaşlar baktım bitişik yazılıyormuş. Arta kalan para, bu da arkadaşlar ayrı yazılması gereken bir sözcük. A harfiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Alın teri. Bu da ayrı yazılıyor. Arife günü. Bakın arefe değil. Biz ne yapıyoruz genelde? Buna arefe diyoruz. Arefe günü. Bu şekilde bir kullanım olduğu zaman yanlış oluyor. Ant olsun. Bakın arkadaşlar bu sözcüğümüzde bir sözcük. Artist. Bu da artist olarak böyle artist deyip geçiyoruz ama sonunda T de var arkadaşlar. Afili. Bunu da arkadaşlar genelde afilli şeklinde. Yani 2L ile şöyle 2L ile yazdığımız zaman yanlış yazmış oluyoruz. Adale arkadaşlar kas demek biliyorsunuz. Bu da genelde şu şekilde karıştırılıyor. Adele. Adele olduğu zaman yanlış. Doğrusu adale arkadaşlar. Aperitif yine karıştırılan sözcüklerden, buna da biz ne yapıyoruz? Aparatif deyip geçiyoruz. Aparatif kullanımı yanlış arkadaşlar. Atölye arkadaşlar, bakın atölye olduğu zaman bunu animasyonlarda da çok sık paylaştım. Atölye olarak kullandığımız zaman zaten böyle söylemesi de zor. Atölye şeklinde söylemesi daha kolay. Bu şekilde kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Atölye. Acayip. Bakın yine bunu biz ne yapıyoruz? Acayip olarak y'yi koymadan söylüyoruz. Böyle bir kullanım yanlıştır arkadaşlar. Doğrusu acayip. Adım başı da arkadaşlar bitişik yazılması gereken bir sözcük. Ana dil yine ayrı yazılıyor. Alzheimer bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Ayaküstü bitişik, açık görüş arkadaşlar ayrı yazılıyor. Aklı selim birleşik, aşüfte, ağır elli de arkadaşlar ağır elli bitişik yazılıyor. Aşure bakın şöyle yazılmıyor. Aşure R. Ü ile değil arkadaşlar. Aşure şeklinde yazılıyor. Anekdot. Bakın anekdot değil. Anekdot. Bu da D ile arkadaşlar. T ile yazmıyorsunuz. Burada çok ilginç bir örneğimiz var. Ayçiçeği bitişik yazılırken ay çekirdeği bakın ayrı yazılıyor. Apaçık yine birleşik yazılan sözcüklerden, aksakallı ise ayrı yazılıyor arkadaşlar. Bakın alıkonulmak, alıkoyulmak değil, alıkonulmak arkadaşlar. Doğrusu alıkonulmak ve bitişik yazıyorsunuz. Ahvah da böyle ayrı yazılıyor. Akbaba bitişik, anakara kıta demek arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Ayrı yazıyoruz. A harfi ile devam ediyoruz arkadaşlar. Ana para. Ana parada gördüğünüz gibi bitişik yazılmış. Art arda bakın. Bunu biz ne yapıyoruz? Art arda deyip geçiyoruz. Böyle bir kullanım söz konusu değil arkadaşlar. Ben buralara doğrusunu yazdım. Aşna fişne, biz buna ne yapıyoruz? Haşna fişne diyoruz. Böyle bir kullanım yanlış. Doğrusu aşna fişne. Ağabey, abi kullanımı ve böyle bazen abi yazan da oluyor. Bunlar yanlış arkadaşlar. Ataş yine biz ne yapıyoruz? Ataç diyoruz buna. Küçükken ben de hep ataç derdim. Bu kullanım yanlış arkadaşlar. Doğrusu ataş, yani tutturgaç anlamında. Bakın burada çok önemli bir örneğimiz var. Agresif. A ile değil arkadaşlar. Agresif. E ile. Dikkat edin. Aç gözlü. Bu da bitişik yazılıyor. Aç açına ayrı. Abuk subuk. Bu da ayrı yazılıyor. Atar damar. Birleşik. Anatomi arkadaşlar. Anatomi, anatomi şeklinde karıştırılabiliyor bazen. Bu da bu şekilde yazılıyor. Altyapı arkadaşlar. Bitişik. Gelelim Adanalı'ya. Şimdi biz ne yapıyoruz? Adana özel isim olduğu için hemen bu böyledir diyoruz. Adanalı. Aynı şekilde Türk, Türkçe, Y. Bu kullanımlar arkadaşlar yanlış. Türkçe'ye olmayacak. Bu da doğrusu Türkçe, Y şeklinde ayırmadan yazacaksınız arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Boş ver. Ayrı yazılırken boş vermiş arkadaşlar bitişik yazılıyor. Bakın boş ver ayrı, boş vermiş bitişik. Bilinçaltı bitişik, bilinç dışı ayrı.
Bir gün arkadaşlar, bu da ayrı yazılması gereken bir sözcük. Boş boğaz bitişik yazılıyor. Bisküvi arkadaşlar püskevit, püsküvit gibi şeklinde söylenimlerle yanlış kullanım yapıyoruz. Doğrusu bisküvi. Başörtüsü de arkadaşlar bitişik yazılması gereken bir sözcük. Bamya tarlası ne demek? Bamya tarlası mezar demek arkadaşlar. Mezarlık demek. Bu da bitişik yazılması gerekiyor. Bilim kurgu arkadaşlar, bakın bilim kurgu ayrı yazmışız. Bilim kurgusu sözcüğünü ayrı yazacaksınız. Baş kişi, başrol arkadaşlar, bunlar da bitişik yazılması gereken sözcükler. Birader, yine bunu biz ne yapıyoruz? Bilader olarak kullanıyoruz. Bu kullanım yanlış. Boy, boz. Bakın boy, pos değil. Yani P ile kullanırsanız yanlış kullanmış olursunuz. Doğrusu boy, bozdur. Yine karıştırdığımız sözcüklerden bir tanesi banal. Biz buna banel diyoruz. Banel olmayacak arkadaşlar. Doğrusu banaldır. Bisiklet. Birçoğunuz karıştırmıyor olabilirsiniz ama zaman zaman bisiklet diyenler olabiliyor. Böyle bunu da yazmak istedim. Blok arkadaşlar iyi olmadan yazılır. Boş kafalı arkadaşlar, bakın boş kafalı nasıl yazılıyor? Ayrı yazılıyor ama dik kafalı deseydik ne olurdu? Dik kafalı bitişik yazılması gerekiyordu arkadaşlar. Yine bluz, buna Ü ile yazarsak ne olur? Yanlış yazmış oluruz. Bilir kişi de arkadaşlar bitişik yazılıyor. Bil fiil. Bir fiil değil arkadaşlar. Bil fiil şeklinde, yani Lüleburgaz'ın L'si ile yazmamız gerekiyor. Bibliografya. Bu da bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Bu kadar nasıl yazılıyor? Ayrı bitişik yazmayacaksınız. Birçok bitişik iken birbiri de bitişik yazılıyor. Son olarak C harfi ve Ç harfine bakıyoruz. Civa arkadaşlar, bakın i ile yazarsak, yani civa dersek yanlış yazmış oluruz. Can kurtaran bitişik, cicimayı bitişik yazılıyor. Çörek otu ayrı, çöre otu arkadaşlar bitişik. Cenab-ı Hak arkadaşlar bakın şöyle yazılırsa yanlış yazılmış olur. Cenab-ı Cenab-ı Hak. Bu şekilde yazarsak arkadaşlar yanlış yazmış oluruz. Yine cımbız N ile değil M ile, yani cımbız şeklinde. Çıyan İ ile yazarsak, yani çiyan şeklinde yazarsak bunu da yanlış yazmış oluruz. Yine bakın civa dedik, civata. Bunu da civata şeklinde yazarsak yanlış yazmış olacaktık. Çevrim içi arkadaşlar bitişik yazılıyor. Çimmek arkadaşlar yıkanmak demektir. Bu şekilde yazılıyor. Çare. Bakın böyle değil. Çare. Bu şekilde yazarsak yanlış yazmış oluruz. Doğrusu çare. Çömez böyle O ile değil Ö ile yazılıyor. Çok bilmiş. Biz bunu paylaşmıştık daha önce de, sınavda da çıkmıştı. Bitişik yazılıyor arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Başka bir bölümde D ile F arası, E arası şeklinde devam edeceğiz Z'ye kadar. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar.